Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size Şeyma'nın Minişleri kanalına bakacağız. Gördüğüme göre Minişler kanalına da açmadım. Gördüğünüz gibi burada şimdi kırışıklık karşıtı ve iki tane insan görüyoruz ama bunlar değil açacağımız şeyler. Şimdi ee, bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Arkadaşlar ekranımı büyüttüm. Şimdi Şeyma'nın Minişleri kanalına bakalım. Arama tuşuna basalım. Şeyma'nın Minişleri kanalına tıklayalım. Arkadaşlar şu Şeyma'nın Minişleri ve abone olmuştum. Görüyorsunuz ben de oradayım. Miniş şurada. Bakın şuradayım. Tam şurada. Arkadaşlar şuradayım, görebiliyor musunuz? Şimdi şu videoyu açacağız. Deprem oluyor. Kaç görüntülenmesi var bakalım. otuz beş görüntülenme. Birisi de benim şeyim. Ben izlemiştim. Başa almıştım. Başlayalım.
How should I feel? Creatures lie here. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie Here, looking through the window, monster. How should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Arkadaşlar bu videoda şu şarkıyı kullanmış Şeyma diye çok sevdiğim, bayıldığım bir kuzenim. Çok seviyorum ben bu kuzeni. Neden bu kadar aşırı seviyorum? Şimdi şöyle bakalım o şarkıyı nereden bulacağız arkadaşlar. O şarkıyı bularak derken şurada yine beni gördü. Suyum düştü, verir misin? Tamam al. Evet. Arkadaşlar şimdi hangi şarkıyı şey söylemiş ona bakacağız. Hangi şarkıyı kullanmış ona bakacağız. Arkadaşlar tabletinden çekmiş. Tabletinden çekip e, galiba annesinin ya da babasının telefonundan da o şarkıyı açmış. Ya da annesinin telefonundan çekmiş olabilir. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Mini şarkılarına giriyoruz orada. Sonra buna tıklıyoruz mu? Hayır, bura, buna tıklamıyorduk. Evet, buna tıklamıyorduk. Yanlış girdim. Arkadaşlar burada o şarkı şu.
Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking.
Bunu burada durduralım. Şeyma'nın Minişleri kanalına girelim. Bunu açalım. Tabii yanlış yaptım orayı.
How should I feel?
Yine yanlış yaptım. Şunu girelim şöyle, şunu da yapalım. Daha videoyu büyükten mi çekmişsin sen? Ya ben şöyle geçebilir miyim? İki dakikayı alamıyorum şu an. Şimdi bu şarkıyı açalım arkadaşlar.
How should I feel? Creatures lie here,
Tamam, bu şarkıyı burada durduralım. O şarkımızı açalım arkadaşlar. Şuradan şöyle yapacağım. Tamam, yine buradan. Evet. Oh, sir, help me my hair. This is my hair. This is so.
looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the Window, monster. How should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I?
Tamam. Önemli olan bu değil. Şeyma'nın kanalına gitmek arkadaşlar. Şeyma'nın kanalında başka bir şeyleri de göreceğiz arkadaşlar. Bakalım başka neler olmuş. Heh. Vı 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 vı. Bakalım. Vı vı. Değil mi? Bakın. Başlat yavrum. Neden böyle bir şey çektin? Devre dışı diyor çünkü. Neden yüklemedin? Yorumlar açıksa arkadaşlar yorum da yazabilirsiniz. YouTube bazen yorumları kapatıyor. Ne çekmiş başka? kırk bir ne be? Fakir hali. Bunu var ya arkadaşlar. Bu
Hadi çocuklar sofraya geçin. Geliyorum size.
Bu kimin sesine benziyor sence? Hadi çocuklar sofraya geçin. Sofrayı hazırlıyorum mu diyordu.
Enfes yemek yapacağım.
Yemekte enfes yemek yapacağım. Bu kimin sesi arkadaşlar sence? Tabii ki de benim. Şeyma, Fatma, ben. Babaannemdeydik. Babaannemdeyken de fa- ay Şeyma'nın tabletinden de böyle bir video çekmiştik. Ondan sonra YouTube'a yüklemiştik. İşte de YouTube'da. Ben de buradayım. Ee, YouTube'da onu çekerken de arkadaşlar şey, ben o videoda konuşturan ve çeken kişiydim. Asistanlarım Fatma ve Şeyma'ydı. Orada <laughs> şey ben oluyordum yönetmen. Neyse. Çok saçmaya döndü bu video. Neyse.
Ve yaptım bile. Anne çok acıkmıştım. Eline sağlık diyorum şimdiden.
Ay ben de çok acıktım.
Dediğime pişman olacağım.
Ben de. Karnımda kurtlar çıktı.
<laughs> Kurtlar mı çıktı yoksa zil mi çalıyor Şeyma'cığım? Nasıl getiriyorsam su hep döküldü.
Alın bakalım çocuklar. Kızım ne yapayım ya? Başka yemek yok maalesef.
Ama bir su.
Arkadaşlar zengin aileyi de çekecektik. Ama on gün sonra o videoda gelebilir arkadaşlarım. Zengin fakir çektiğimiz için, zengini çekemediğimiz için fakir aile demek zorunda kaldık. Ama çok güzel bir video oldu. Neyse bu videoya da geçelim. Sonuna kadar izlersek siz sıkılabilirsiniz. Size tavsiyem Şeyma'nın Minişleri kanalından bu videoları izleyebilirsiniz diyorum. Üçümüzün bir kanalı var. Benim kanalım neden benim kanalımı neden çekemiyorum? Çünkü e, Çekemiyorum çünkü telefonum yok. O yüzden Fatma'nın telefonu var ama. Neyse arkadaşlar, şimdi ise e, hangisini yapacaktık? Oradaki Leyla Miniş'i göstereyim size arkadaşlar. Nerede o video? Fakir Ali şurada. Niye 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 niye? Şimdi
Hadi çocuklar sofra.
orada bir miniş fark ediyor musunuz? Şurada bir miniş var arkadaşlar. Böyle mor şeklinde bir köpek miniş. O miniş geliyor şimdi yanımıza. Evet, getiriyorum. Şimdi getirdim arkadaşlar. <laughs> Ben geldim. Arkamı deneyeyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Aynı görünmüyor mu sence? Şimdi arkadaşlar yine bana döndük. Şurada bir tane kedi miniş var arkada. Leyla minişin, yani ben benim minişim. Yani ben. Söyleyemedim. Konuşamıyorum çünkü heyecanlanıyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Pardon. Bacağımı göstereyim. <sighs> Oh. Arkadaşlar nereye attığıma bakın. Neyse. Arkadaşlar şimdi e, Leyla Miniş'in, yani az önce gelen az önceki gelen minişin arkasındaki miniş de kedi bir miniş. Onun üstünde de bir tane görüyorsunuz ki yok, sarı renginde bir tane çiçek aksesuarı var. O miniş gelecek şimdi. Neden öyle yapmıştım? Çünkü kan videosu çekmiştim. Kan videosunu çekince de orada bir iz kalmıştı şurada. Ondan sonra da şöyle kapatmak zorunda kaldım. Ben getiriyorum yine o zaman. Tamam getir, ben de o zamana kadar bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar o minişi de Şeyma konuşturuyordu. İki miniş. Ben de iki miniş. Fatma'ya bir miniş verdik. O kendi istedi öyle çünkü. Getirdim getirdim. Arkadaşlar işte şuramda böyle kan gibi bir şey olduğu için onu kapatmak için şey koyduk. Aksesuar koyduk. Çiçek şeklinde sarı renkli bir toka. Onu koyduk. Neyse konuşamıyorum. <gasps> Bu nasıl bir heyecandır?
Heyecanlanmana gerek yok. Burası nasıl olsa YouTube. YouTube'dan herkes görüyor. Yeni eklediğimiz videoları ana sayfada görebilirsiniz. Arkadaşlar orada YouTube Kids deneyin diyor. Boş ver. Arkadaşlar orada benim minişimden başka bir miniş yok. Çünkü diğerleri Şeyma'nın minişi. Üç tane, iki tane de benimkisiydi. Üç tane Şeyma'nın, iki tane de benim de. <laughs> Ben geleceğim ama devamında değil mi? Evet geleceksin. Bakalım. Gelmiş olabilirsin. Evet. Seni görüyoruz şu anda değil mi? Kendimi görüyorum. Şöyle durayım bakın arkadaşlar. Arkadaşlar aynısı görünüyor ama benim adım çikolata kafay, kafaydı ama çikolata kafa havalı bir isim olmadığı için adımı değiştirdim. Rüzgar, Rüzgar. Arkadaşlar dinleyelim ama baba diyecek. Çünkü baba diyor. Bakalım bir baba mı diyecek. Rüzgar da diyebilir anne.
Ne yemeği hazırladınız? Baba, baba biz keçi kestik.
Kuzu. Evet yani keçi.
Nasıl yani, bizim keçi mi? Evet baba, bizim keçi.
Nasıl da rol yapıyor?
Neyse inek de var olsun. Olsun mu? Bir dakika, olsun diyorsun demek.
Ya ama,
Evet, ne olacak ki?
ama anne çok açtık. Hay.
Ama anne, ama anne, ama anne deyip durma.
Ama anne, ama anne.
Ama anne, ama anne, ama anne.
Söyle.
Arkadaşlar orada da söylüyorum, yanlış yaptılar. Ama anne, ama anne, ama anne diyecek ikisi de, görürsünüz.
Anne.
Ama anne, ama anne.
Ha geçti.
Ama anne. Ama anne yapma.
Çocuklar, bunun zaten bizim bir keçimiz var.
Tamam ya, yeter bu kadar izlemek. Başka videoda bizim iş var mı bakalım. Tamam, şu videoyu izleyelim. Burada da bizim minişlerden birisi gelecek ama izlemeyeceğiz bu videoyu. Fatma konuşturuyor orada da. Heh, şu minişi izleyelim. otuz beş görüntülenme aynı işte. Ben ne göreceksiniz? İlk önce Şeyma'nın minişi geldi. Neyse.
Kim bilir belki yardım et yarat her yeri boşluk var. Dargınım düşler. Erdemi yansıttım sil baştan. Gerçekten var.
Ay.
Kalbime ver yeri boşluk. Bir sen gözleri bak kalbime ver yeri gibi anladım ansızın kimler kimler var. Gözleri boncuk her yeri boşluk var.
Müthiş oldu.
Basit oldu. Arkadaşlar bu kadardı. Bir dakika durdurdum. Şimdi oradaki minişleri göstereceğim size arkadaşlar. Bu minişlerimiz ilk önce orada dursun. Ben de geçeyim oraya. Damla. Efendim. Gelir misin? Gelemem. Gelir misin lütfen? Ömer sen gel o zaman. Geliyorum. Ne oldu? Seni göreceğiz ekranda. Nasıl? Video mu çekiyorsunuz? Evet. Geçer misin yanımıza? Ben senin yanına geçeceğim. Hayır, ben seni sevmiyorum. Rüzgarı seviyorum ben. Üf, tamam ya, ben de sevginin yanına geçeyim. Neyse. Damla ne olur. Ya gelemem diyorum işte. Neden ısrar ediyorsun? Gelmeyeceğim. Gelir misin? Gelmeyeceğim diyorum. Neden ısrar ediyorsun ki? Ama gelmen gerekiyor. Gelmezsen ne olur? Gelmezsen çünkü e, arkadaşlarımız seni görmez. Video mu çekiyorsun? Evet. Bir dakika gelmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben bir gideyim mi? Ben gideyim mi? Git. Bekliyoruz arkadaşlar şimdi ise. Ben geçeyim yine de şuraya. Bekleyelim. O zaman kadar video izleyelim.
Kim bilir belki yardım et yarat her yeri boşluk var. Dargınım düşte.
Arkadaşlar orada durdurdum.
Çiftler çiftler var. Kim bilir belki yardım et yarat her yeri boşluk var.
Heh. Arkadaşlar bu miniş gelmeye çalışıyor ama gelemiyor. Şimdi arıyor, bekleyeceğiz. Ne oluyor? Tamam ağzımdan yaptım. Ne oldu? Bak değil mi? Yapmaz mısın ya? Çocuk musun sen? Evet doğru. Tamam yapmıyorum. Ay bence videoyu burada sonlandıralım ya. Neden? Çok uzun oldu. Ah. Tamam. Tamam nasıl? <laughs> Kestik.
Dargınım düşte. Erdemi yansıttım siz başta.
Kestik.